Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün salonumdan böyle güzel episkiyalarla videomu açtım. Bunlar yerdeydi, köşedeydi arkadaşlar. Böyle masa üstüne aldım şimdi. Böyle gelişimlerini sizlerle paylaşmak için. Bunun mesela arkadaşlar kışın tepeçelik almıştım. Çok güzel şöyle çift rozetli. Şöyle yansıyor mu? Ha, şu şekilde. Bakın arkadaşlar şöyle iki rozetli yavru verdi. Şöyle alttan bir yavrusu geldi. Baharın gelmesiyle çiçeklerin de gelişimi gerçekten çok güzel oluyor. Bir de şuradan bakın. Şöyle kol uzatarak bunlar böyle gelişip büyüyen, sarkan çiçek türleri. Bunun da arkadaşlar şöyle bakın. Ben de daha yeni fark ettim. Köşede olunca çok da bakamıyordum bunlara. Sadece sulamasını yapıyordum. Şöyle yakından dikkatli bakınca fark ettim. Buradan da bir kol uzatmış. Ee, şöyle bakın, buradan bir kol uzatmış. Bebek gelmiş arkadaşlar. Ee, bunun rengi aslında daha çok böyle koyu bir kırmızı damarları. Şöyle bakın, biraz renk açılması olmuş. Yeterli ışık almadığı için. Kışın e, çok iyi güneş almıyor salonum. O yüzden biraz renk açılmaları oldu. E, boyuna vermişti. Boyuna veren e, episkiyalarımın şöyle tepeçelik almıştım. Bunun arkadaşlar almıştım. Tepeçeliğini, ekimini yapmıştım. Onun satışını yaptım. Şöyle bunun da tepeçeliğini almıştım arkadaşlar. Çok minik. E, telefonum çok iyi netleştirmediği için arkadaşlar tam da belli olmuyor. Çok küçük. Daha yeni e, gelmeye başlamış. Şuradan bir yavru var. E, şunu kol uzatmış. Bu yavruyu vermiş. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun da yaprakları şöyle çok güzel e, parlak, damarlı. Episkyanın çok çeşitleri var. Hepsi de birbirinden güzel yaprak formları. Bu şekilde arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Şunun da geçen anaç episkiyamın tepeçeliğini almıştım. Tabi bazen hemen şöyle boğum yerinden hemen bazen yavru vermeyebiliyor. Bu da zaman alabilir. Bunlar da bayağı bir aradan sonra böyle bebekler vermişti. Şöyle anacımın tepeçelik aldım. Buraya ekimini yaptım. Ve üzeri tamamen tomurcukluydu. Ona rağmen e, kestim ve buraya ektim. Gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Toparlandı. Hiç köklendirmeden arkadaşlar böyle sizler de çoğaltım yapmak için e, bu şekilde <clears throat> Direkt toprağa ekebilirsiniz. Önemli olan toprak seçiminin çok iyi olması. Ve direkt ektiğimiz zaman da bol su veriyoruz. Çünkü suyu seviyor episkiyalar arkadaşlar. E, nemi seviyor, sıcağı seviyor. Soğuğa hiç dayanıklı değil. O konuda çok nazlı diyebilirim. Bakın arkadaşlar, böyle episkiyaların e, çiçekleri çoğunlukla kırmızı ama kırmızının da şöyle farklı tonlarda açabiliyorlar. Şu şekilde arkadaşlar. Ve on çeşit episkiya gelecek arkadaşlar. Satışta olacak. Buradan müjdeli bir haber vereyim size de. on çeşit kırmızı, sarı, pembe renklerde, mor renklerde açan episkiyalar gelecek arkadaşlar. Tabii ki şöyle yaprak formları da farklı olacak. Bu şekilde. Haftaya inşallah satışım olacak. Beni takip ederseniz arkadaşlar, bekleyen arkadaşlar da var. İnşallah kaçırmazsınız. Tabii toplu bir alım yaptım. Bayağı bir yüz tane alım yaptım. Hepsinden onar tane on çeşit gelecek. Bekleyen arkadaşlar var. O yüzden toplu almak istedim. Gerçekten çok güzel episkiyalar arkadaşlar. Bunlar salon, içeride iç mekan bitkisi. Kesinlikle dışarıda direkt cam önüne almıyoruz. Çünkü yapraklarında yanıklar olur. Şöyle tül arkasından bir menekşe gibi düşünün arkadaşlar. Bu da zaten menekşe gibi ama sadece aslında üretimi şöyle üretimi farklı oluyor menekşeden. Menekşe yaprağından üretim oluyor mesela. Bu da yapraktan oluyor ama tabii ki zaman alıyor. Şöyle kollarından, kol uzattığı yerlerden alıp o şekilde direkt ekim yapıyoruz. O şekilde üretimi daha kolay oluyor. Mesela şunun şu boğum yerinden arkadaşlar aldığımız zaman şu boğum yerinden tekrar bir bebek veriyor. Size göstereceğim. Ee, şöyle şurada vardı bakın. Bunu da aynı şekilde boğum yerinden almıştım. Şöyle bebek vermiş ve kol uzatmış arkadaşlar bakın.
Yeni arsa vakumum ne istersem alıyor.
Şu şekilde. Böyle arkadaşlar. Yani aslında e, nazlı bir çiçek değil ama önemli olan toprağa e, konumu çok önemli. Dediğim gibi çok susuz kalmayacak. Suyu nemi çok seviyor.
Bu alet bir şeyleri çalmayı
Böyle arkadaşlar, yeterli ışık aldığı zaman tabii ki gelişimleri de daha güzel oluyor.
Böyle yaprakları da çok güzel, kadifemsi episkiyaların. Şöyle bunlar da arkadaşlar kohleralar. Bunların da satışını yapmıştım. Bunlar Yeter Hanım'a gidecek. İnşallah bakalım, belki haftaya gönderim yapabilirim. Bunlar da arkadaşlar şöyle rizomları ekmiştim. Beni takip eden arkadaşlarım bilir. Ee, şöyle torfta e, rizomlar filizlenmişti biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle ekmek zorunda kalmıştım. Şöyle bakın gelişimine ne kadar güzel büyüdüler. Hepsi de böyle çift çift arkadaşlar. Böyle bakın çok güzeller. Böyle almak isterseniz bunlar da satışta. Şöyle fuşya renginde çiçekleri benekli, o şekilde çiçek açıyor bunlar da. Nazlı bir tür değil. Gerçekten çok güzel bir tür bu. Bu şekilde bunlar da satışta arkadaşlar. Bunlar var. Ee, bunlar da satışta. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bunların da yaprak formları çok güzel arkadaşlar. Şöyle ismini de unuttum. Bundan bir tane var. Bundan üç tane var arkadaşlar. Çok güzeller gerçekten. Şöyle yaprağın rengine bayıldım. Şöyle dua çiçekleri var arkadaşlar. Bunlar da fide olarak. Bunlar da satışta. Ee, Zeynep'in Güzel Çiçekleri Instagram hesabım. Oradan yardımcı olmaya çalışırım. Böyle hani çiçekler hakkında, bakım hakkında sormak istediğiniz olursa da arkadaşlar yardımcı olurum. İlla ki hani satış yapma e, şeyinde değilim yani. E, her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Yeter ki siz sorun, ben her türlü size yardımcı olmaya çalışırım bakımları hakkında. Yorumlarda da yazabilirsiniz. Kullandığım toprakta Seltop toprak arkadaşlar. Toprak satışı da yapıyorum. İstiyorsanız internetten de araştırıp alabilirsiniz. E, alırsanız da on litre değil ya yirmi ya kırk litre alın ki daha hesaplı oluyor. Seltop toprak. Şöyle yani nemli olması gerekiyor çiçeklerin toprakları. Özellikle dua çiçekleri de arkadaşlar nemi çok seviyor. Mesela şöyle size göstereyim. E, şunun arkadaşlar toprağı kurumuş. Kuruduğu zaman bakın şöyle yaprakları kendini kapatıyor.
Ve buna birkaç gün daha su vermezsem tamamen sararıyor bu arkadaşlar. O yüzden ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle dua çiçekleri nemi çok seviyor. Hem yaprağına haftada bir defa fıs fıs yaparak e, o nemi vermek gerekiyor. Hem de toprağın sürekli nemli kalması gerekiyor. Yani illaki çok böyle hani suya boğmayın ama kontrollü bir şekilde çok kurumadan toprağa arkadaşlar sulamasını yapın. Bunlar var. E, Peperemio arkadaşlar şöyle. Bunlar satışta. Şöyle iki tane inci menekşem var. Şöyle göstereyim çiçeklerini de. <clears throat> Bunlar satışta arkadaşlar. E, şöyle dua çiçeklerim var. Bunlar da çok güzel. Şöyle göstereyim. Hava da bugün kapalı ve çok yağmurlu, gök gürültülü. Şöyle.
Bundan bende de olmalı. O zaman bu örümcekler beni ağlamayı asla durduramaz.
Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Şu yaprağını da yeni verdi. Şöyle. Bunlar da satışta. Bunlar yüz elli T L arkadaşlar. Bu dua çiçekleri. Bunlar ithal. E, biraz pahalı türler. <clears throat> Bazı dua çiçekleri biraz pahalı. İthal türler biraz fiyatları farklı oluyor.
Bakıma oldukça yakınlar. Onları
Bu var arkadaşlar. Bu da çok büyük dev boyda. Bu da satışta. Bu iki yüz T L.
Ufak şeyime güvenebileceğimi biliyorum.
Burada var. Ee, bunlar da böyle arkadaşlar <clears throat> salon çiçeklerim. Şöyle bunun da yaprak formu çok güzel. Bu satışta. Bu yüz yirmi T L arkadaşlar. Şöyle üç tane köklü bu şekilde. Ee, şundan bir tane kaldı. Şöyle bu da sarı, ay pardon turuncu çiçek açan bir tür. Dua çiçeği. Bundan bir tane kaldı. Bu yetmiş T L arkadaşlar. Yani fiyatlarım aslında hiç yüksek değil. Şu e, Nefise ablamın ona gidecek. O da episkiye beklediği için böyle bekletiyorum çiçeğini. Yani dediğim gibi her türlü yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazı arkadaşlar ödemesini yapıyor, bekletmek istiyor çiçeklerini. Hani farklı çiçekler e, bekliyorlar. Mesela episkiye bekleyenlerin bekletmek e, zorunda kalıyorum. Hani o şekilde her türlü yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hani sadece satış odaklı değilim. Her türlü e, çiçek dostlarıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Yerim olmasa bile ne, yine de bekletiyorum arkadaşlar. Şöyle mesela burada da e, şu var satışta.
Bu da özel tür begonya. Çok güzel. Hiç nazlı değil. Ee, çok güzel bir tür. Yaprak formu da çok güzel arkadaşlar. Böyle sakallı. Şöyle yansıtabilirsem bakın. Çok güzel bir tür. Bu yapraktan da üretim oluyor. Mesela arkadaşlar şunlar e, Sıdıka Hanım'ın. Bu da Sıdıka Hanım'ın. Böyle bekletiyorum bunları uzun zamandır. O şekilde yardımcı oluyorum arkadaşlara. Kırmak istemiyorum hiç kimseyi. Şöyle gerçekten çiçek dostlarım benim için çok değerli. Çok güzel dostluklar oldu. Bu da benim için çok önemli. Dostluk her şeyden önemli. Burada var arkadaşlar satışta olan türlerim. Şöyle bakın arkadaşlar, bunlar da yaprak formları gerçekten çok güzel. E tabii ki hepsinin yabancı ismi var ama bilmiyorum tabii ki isimlerini. Şöyle.
Ekstra yapışkanla ağ ne dersin?
Bu da dua çiçeği arkadaşlar, bu şekilde.
Yalı ağ merkezinden çıkartıp ait olduğu yere yollama vakti.
Bunlar var. Bunlar da ithal. Bakın bunların da gerçekten e, yaprak şöyle formları harika. Şöyle küçük var. Almak isterseniz arkadaşlar bu yüz T L. Bunlar yüz yetmiş T L. Yani gerçekten ben de çok yüksek fiyatlı aldığım için belki size e, yüksek gelecek ama ben de çok yüksek fiyatlı alıyorum arkadaşlar ona göre. Çünkü bazıları çok hani özel olunca fiyat da yüksek oluyor. Burada var böyle bir setim var arkadaşlar. Menekşe setim. Şöyle bu da iki yüz kırk T L arkadaşlar. Menekşe özel tür. Şöyle bakın.
Spidey ekibi.
Çok güzeller. dört çeşit arkadaşlar. Hepsinin çiçekleri de çok güzel. Şöyle bir tane set kaldı elimde. Almak isterseniz iki yüz kırk T L. Şöyle bir dua çiçeğim var arkadaşlar. Bu da fide. Çok güzel bir fide. Bakın. Şöyle bu da seksen T L'den vereceğim arkadaşlar.
Vay, Robotun makinesi ancak bu kadar iyi bir şey kullanılabilirdi.
Ee, şu var arkadaşlar. Bunda nedense yaprağı şuraları kurumuş. Ben de anlayamadım. Şöyle.
Takıldığın için sağ ol.
Bazen çiçekler yerini sevmeyebiliyor.
Halayın oyunlarına bayılırım.
Bu şekilde arkadaşlar, bugünlük de böyle bir video çekmek istedim. Bunlar satışta, bunlar seksen T L, bunların fiyatını vermemiştim size. Bunlar kırk arkadaşlar, gerçekten hani uygun fiyatlarım. Şöyle bardak içine bunları ekimini yapmıştım. Şimdi videodan sonra bir sulama yapayım bunlara. Çünkü toprağı çabuk kuruyor, geçirgen bir toprak olduğu için. Böyle, o yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Bazen yetişemeyebiliyorum gerçekten. Çok çiçek olunca balkonum zaten dolu biliyorsunuz. Ee, bir günüm kargoyla geçiyor. Bayağı bir yoğun geçiyor. Tabii ki çok seviyorum çiçekleri.
Sayıldığını pek sanmıyorum. Çünkü kurallara uymadın.
Böyle arkadaşlar.
Kullanman gerekiyordu.
Bugünlük de böyle bir videom olsun. Umarım bir faydalı video olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir videomu.
Öğrenmelisin al. Ben sinirlendiğimde sayıyorum.
Burada da minnak <laughs> fidelerim var.
Bu beni sakinleştirir.
Kohlera. Şöyle. Bu da Sıdık Hanım'ın. Diğeri bir tane daha var. Diğer cam önünde, onu da getireceğim, yanına koyacağım. Kardeş kardeş Sıdık Hanım dedi yanına koy. İkisini de hani yan yana olsun diye ama unuttum koymayı. Onu da getiririm, bir dahaki videoda paylaşırım. Böyle en azından çiçek dostlarım da çiçeklerini görsün, mutlu olsunlar. Şöyle e, bakayım, hafif nemli. Böyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Zeynep'in Güzel Çiçekleri Instagram hesabım. Hoşça kalın.